Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde aşırı ısınma sonucu kısa devre yapan elektrik kabloları patladı. Korku ve paniğe neden olan patlama anı aksiyon filmlerini aratmadı. Suruç ilçesinde aydınlatma direğindeki kablolar iddiaya göre kısa devre sonrasında patlamaya başladı. Patlayan elektrik kabloları mahalle sakinlerine korku dolu anlar yaşatırken patlama anı cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. İhbar üzerine olay yerine giden elektrik şirketi yetkilileri duruma müdahale ederek arızayı giderdi.